Çalışalım, öpüyorum seni. Merhaba anneciğim. Nasılsınız?
Gel.
Sağ ol. Sağ ol güzelim.
Sayın Başkanım, arkanızdayız.
Nasılsınız? Biliyorum.
Şu teyzeye de müsaade eder misin?
Biliyorum. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Merhaba anneciğim, merhaba.
Kolay gelsin. Gel Ayten abla gel. Çekebilir misiniz lütfen rica etsem?
Nasılsın? Ne güzelsin.
Sayın Başkanım.
Çek bakalım. Çek. Başkanım. Kuyruğun arkasında beklerse herkes önüne girer. Afiyet olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyet olsun. Afiyet olsun. Nasılsınız? Aa, nasılsın? İyi misin? Eyvallah. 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 Tamam, tamam, tamam. Afiyet olsun. Tamam, yemeğini yedin mi?
Başkanım, seçim maratonu yoğun mu sizin için bu aralar?
Yoğun tabii. Programımız var. Önemli bir seçim.
Evet.
Şimdi ikinci tura kaldık. Sıfırdan başladık. Yani sıfırdan anlamı şu, neticede maç yine 0-0 başlıyor yani. Yani aldığınız oyların üstüne ekleyecek diye bir şey yok. Yeniden millet bir kanaat getirecek.
Bu sefer gençlerin içinde sıkıntı var ama.
Efendim?
Final sınavlarına denk geliyor. Mesela bir ertesi gün.
Öyle mi? He, memleketine gidecek olanlar.
Gidiş sıkıntıları çok yaşadık ya. Ben ilk seçime mesela gidemedim.
Şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben hatta onu bir duyuralım demiştim. Sandık görevlisi başvurusu yaparsanız ve olursanız burada oy kullanabiliyorsunuz. İkamet olmadan. Evet, evet.
Ben bunu duymamışım abi.
Evet, evet. Ben açıkçası bu ikinci tur için böyle bir şey var. O konuda bilmiyorum ama bir değerlendirebilirsiniz bunu yani.
Sandık görevliliğine de eziyet Arkadaşımın babası sandık görevlisiydi.
He?
Bir önceki gün sabah 6'da gidip diğer gün 5'te geldi.
Ha, öyle bir zorluğu var. Ama tabii hani memleketine gidemeyeceksen hem oyunu kullanmak hem de görev yapmak adına iyi olabilir yani. Neticede orada olan oyları kolluyorsun yani. Kimseye zarar gelmiyorsun. Galiba 20'si. Yine çalışıyorlar, evet.
Sabahlara kadar şey yaptık ya. Sayımı falan fazla. Kolay. Yine çok
Bu arada para da ödüyorlar yani sandık görevlilerine, haberiniz olsun. Ne kadar bilmiyorum ama.
Başkanım vallahi ne heyecanlı şu seçimi alalım ya gerçekten. Hani bu seçimde artık geçerse son seçim olabilir. Ondan çok korkuyorum.
Yok. Hiçbir zaman son diye bir şey yok. Ama zor bir dönem başlar. Daha zor bir dönem başlar.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
İnanıyoruz başkanım ya. Baharlar gelecek.
Başkanım tavsiye vermek bana düşmez ama hani biraz da genç nesil hakkında böyle içgörü olarak söylemek istiyorum.
Estağfurullah, düşer. Düşer. Tamam.
Aslında bana göre Sinan Oğan aldığı birçok boy halihazırda mültecilerin ülkeden gönderilmesini isteyen kitle tarafından yapılmıştı. Acaba hani bu mültecilerle ilgili biraz daha kampanyalar oluştursak, biraz daha işte billboardlar olur. Belki gelecek senelerle ilgili nüfus projeksiyonunun açıklandığı, işte halihazırda 4-5 milyon olması, işte 2030'da işte 10-12 milyon gibi, işte 2050'de tahmini nüfus sayılarını verirsek
Şimdi tabii bu konulara, yani bu konulara bu kıvamda çok girmeye fırsatımız olmadı.
bence bu seçmeni elde edebiliriz gibi geliyor bana.
Benim adıma söylüyorum.
Hı hı.
Tabii daha çok genel başkanımız, diğer genel başkanlar, hani onların sahası gibi durdu ve onlar konuştular ama ben de artık o konulara giriyorum ve gireceğim.
Evet.
Yarından sonra hem televizyonlarda hem diğer mecralarda.
İyiyim efendim, siz öğrenciyim.
Nerede?
Şu an mezuna bıraktım.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Şeyden gecikmeden dolayı maalesef atanım.
Başarılar.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Hepsi kendi ürününüz bunların. Bravo. Maşallah çeşit bol. Başarılar. Ne kadar ya onu yersek şimdi millet kaç yıllık bir şeye girdik şu anda?
Ne kadar bir geçmişi var Emrah Bey 77'den beri.
Maşallah. Burada mı hep? Çok iyi. Tamam.
Şöyle ortada geniş alanda dur kardeşim.
Tamam abi. Az biraz.
Biraz şöyle.
Tamam. Sağ ol canım.
Çanakkale'den geldik.
Tamam. Efendim? Çek bir tane. Kim beraber mi?
Evet. Aslı gelecek misin?
Hadi çek.
Çekeyim mi?
Tamam tamam, güzel güzel böyle. Sağ ol anneciğim. Sağ ol anneciğim.
Vicdan versin insanlarıma.
Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Sağ ol. Sağ ol.
İnsanlarımıza vicdan versin inşallah.
İnşallah anneciğim. Şöyle. Şu kızımızla bir...
Tamam, siz çekin. Lütfen. Zeynep sen de. Başkanım sizi çok seviyorum. Resim. Ya müsaadenizle bir çekebilir miyim?
Başkanım.
Başkanım iyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Siz mi eczacı yoksa?
Ben değilim. Biz çalışıyoruz.
Tamam. Selam söyleyin.
Eczacımız yok şu an.
Başarılar.
Aleyküm selam. Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Size de başarılar diliyoruz.
Her şey gönlümüzce olsun.
Amin inşallah.
Var mı sormak istediğiniz? Şunu merak ediyoruz diye düşündüğünüz.
Yani Yani seçimlerle ilgili şeyleri merak ediyoruz tabii ki de.
Sor, sor, sor. Evet.
Bayağı bir gündem oldu her şey.
Evet.
Hani doğru mu değil mi?
Nedir mesela merak et.
Yani mesela seçim sonuçlarında bir şeyler oldu mu, şaibeler oldu mu, kazandık mı, kazanamadık mı?
Şöyle bir kısım şüphe ettiğimiz şeyler var ama itiraz ettiğimiz sandıklar da var.
Evet.
Fakat o sandıklar şu anki sonuca etki edecek kadar oy sayısı yok orada.
Hı hı.
Dolayısıyla bu seçimlerin aslında bu sonuçları hemen hemen netleşti gibi ve bizim itiraz ettiğimiz sandıklarda hakkımızı alsak bile bu fark kapanmıyor.
Hı hı. Anladım. Söylendiği kadar %52'leri bulmuş değiliz o zaman. Yani gibi.
Yok, fark kapanmıyor. Şimdi şöyle, belki bir yerde eksiğimiz var, tam anlatamadık ama sonuçta bu seçimde iktidar partisi 49,5 oy aldı. Biz ve diğer muhalif olan aday 50,5 oy aldı. Yani böyle bir aslında şu anda kimse kazanmadı.
Hı hı.
0'a 0 başlayacağız. Yine oy alacağız, oy toplayacağız.
İnşallah. İnşallah destekliyoruz.
Hepinizden oy istiyoruz, destek istiyoruz.
Aynen. Biz yani benim ailem tamamen hepimiz inşallah verdik.
Sağ olun. Yani şöyle, mesele şu, gerçekten gergin bir toplum var ve bir arayış içinde.
Yine destek olacağız.
Ve çok karalamayla karşı karşıya kaldık. Hizmet konuşulmadı. Ona sen terörist dedi, ona hain dedi, ona bize de dahil yani. Ona işte sen inancından şüphe ediyorum dedi. Yok şampanyayla kutlayacaksın dedi. Yine milletin kafasını başka şeylerle bulandırdı.
Evet, hepsi.
Memleketin yoksulluk sorunu var, fakirlik sorunu var, ilaç temini sorunu var, bir sürü problem var. Bunları konuşamadık bile.
Evet.
Şimdi biz onları gündeme getirmek istiyoruz.
<laughs> İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Başarılar dileriz. Ailelerinize selamlar. Teşekkürler. Sağ olun.
Ben bu ülkenin kadrolu hemşiresiyim ve artık mutlu olmak istiyorum.
İnşallah hep beraber mutlu olmak için.
Bizim hakkımız sizden yana helal. Biz kanımızın son damlasına
Evet.
Ya yok.
kadar size için savaşacağız, tamam mı?
Her şey çok
Hiç Allah korusun.
Her şey İnşallah çok güzel olacak.
Beraberce yapacağız. Yok asla.
İnşallah.
Bak ben seçim bitti, sokaklardayım.
Her şey çok güzel olacak.
Onun için hiç şey yapmayın.
Çok seviyoruz.
Tamam mı güzelim? Hadi. Tamam.
Çok üzüldüm.
Yani beraber toparlayacağız. Sağ ol. Sağ ol.
Bir tane de şey, selfie çekilebilir Ya
Şöyle evet, bir müsaade edin. Çekilenler müsaade etsin. Çekilenler müsaade etsin.
teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet, gel aradım. Yürü.
Sağ ol.
Amca devam edelim. Amca devam edelim. Evet. Evet, devam.